Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi e, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, birçok arkadaşın sorduğu fiziki mülakat ve e, diğer bir soru da bu sınavı kazanıp bizi ne zaman çağıracaklar abi sorusu. Şimdi arkadaşlar birinciden başlayayım. E, fiziki mülakat. Şimdi fiziki mülakat arkadaşlar şu şekilde yapılıyor. Fiziki mülakatta e, önce işte boy kiloya girdiniz. Boy kilodan geçtiniz. Boy kilodan geçtikten sonra fiziki mülakat üç e, aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Bunun birincisi mekik, ikincisi şınav, üçüncüsü de e, düz koşu ya da e, bomba koşusu arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk baştan başlayacak olursak mekik. Mekik nasıl çekilir? Ee, ve orada başımızda birileri duruyor mu? Sayıyor mu? Neye göre sayıyorlar? Neye göre saymıyorlar? Şimdi arkadaşlar mekik şu şekilde oluyor. Ee, bunu ben birinci videomda da anlatmıştım. Başımdan geçti, geçenleri. Ama e, şimdi daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, şu şekilde söyleyeyim. Bir tane bank ve e, orada bir met var arkadaşlar. E, o metin oraya yatıyorsunuz. Bankın olduğu kısımda ayaklarınızı dayamak için e, alt tarafta bir demir var. Demir ayaklarınızı dayayabiliyorsunuz. Şimdi e, ortada bir tane komutan oluyor. Orada zaten bir seferde nereden baksanız sekiz dokuz kişi aynı anda giriyorsunuz. Grup grup. E, grup grup olduğu için hep beraber bir anda e, başınızdaki komutan başla dediği anda başlıyorsunuz. Ve iki dakika süreniz oluyor. iki dakika süre içerisinde çekebildiğiniz kadar çekin. Yani şu şekilde söyleyeyim size. Çekme pozisyonundan bahsediyorum. Ayaklarınızı dayadınız. Ayaklarınızı dayadıktan sonra elleri şu şekilde yapıyorsunuz ve göğsünüze bastırıyorsunuz. Şu taraflar bu şekilde kalkık olmayacak arkadaşlar. Komple yapıştırıp e, o şekilde çekeceksiniz. Eğer kollarınızı açtığınız anda arkadaşlar sayılmaz. Kollarınızı açtığınız andaki zaten başınızda bir tane komutan duruyor. O sayıyor. E, herkesin başında ayrı ayrı bir kişi duruyor. O sayıyor. O yüzden saymaz arkadaşlar. Komple kollarınızı yapıştıracaksınız. Göğsünüze de kapatacaksınız şu şekilde ellerinizi. Öyle çekeceksiniz. Dinlenme pozisyonu diye bir pozisyon var arkadaşlar. Dinlenme pozisyonunda askere gidenler bilir. E, askere gitmeyenler içinse arkadaşlar yattınız. Yattıktan sonra zaten ayakta başlıyorsunuz. Yani yat, oturduğunuz yerde bacaklarınız kırılmış bir şekilde e, dinlenme pozisyonu yattınız. Mesela on tane çektiniz diyelim, şu şekilde çektiniz on tane. Yoruldunuz. Dinlenme pozisyonu yatarak değil, dik bir şekilde duruyorsunuz arkadaşlar. Dinlenme pozisyonu o şekilde oluyor.
Yoksa e, yattığınız, yattığınız anda beklediğiniz zaman keser arkadaşlar. Komple sınavınızı bitirirler. O yüzden dolayı yatarak kesinlikle e, sınava ara vermeyin arkadaşlar. Ve iki dakika boyunca çekebildiğiniz kadar çekmeye çalışın. En alt e, yirmi tane çekmeniz gerekiyor arkadaşlar mekikte. yirmi tanenin altında çekerseniz maalesef elenirsiniz. yirmi tanenin üstünde çekmeniz gerekiyor. E, ikinci aşama şınav aşaması arkadaşlar. Şınav aşamasında da yine mekikteki gibi yine başınızda bir kişi duruyor. Bu sefer e, tam tersi bir şekilde, mekikten tam tersi bir şekilde e, bir bank pozisyonu var arkadaşlar. Bank pozisyonunu yine askere gidenler bilir. Bank pozisyonu e, dört ayağın şey dört ayak üstüne düşmüş gibi bir kedi gibi düşünün kendinizi. O şekilde duruyorsunuz. Durduktan sonra e, hazırlanın diye size emir geliyor. Hazırlanın dediği zaman ayaklarınızı dümdüz bir şekilde, yani şu şekilde bir vaziyet olacak arkadaşlar. Çok fazla ne e, kendinizi yukarıda tutacaksınız ya da böyle e, affedersiniz poponuz yukarıda kalacak ya da aşağıda kalacak. Bu şekilde olacak. Sadece dümdüz olacak arkadaşlar. Dümdüz bir şekilde duracaksınız. Başla dediği anda çekmeye başlayacaksınız. Çek, eskiden e, alt, oradaki başınızda duran altınızda şu şekilde bir yumruk yapıyordu. Artık şu anda pandemide olduğumuz için o yapılmıyor. Sadece e, başınızdaki sayıyor. O da neye göre sayılıyor? Şimdi arkadaşlar e, şınav çekerken kollarınızı dayadığınız zaman doksan sant-, şey, doksan derecelik bir açıyla inip kalkmanız gerekiyor. İndiğiniz anda şu kısım doksan dereceyi göstermesi gerekiyor. Yani komple şu şekilde indiğiniz anda şu şekilde doksan derece olması gerekiyor. O yüzden dolayı eğer yarım kalkarsanız sizinkileri saymazlar. Ya da komple göğsünüzü değdirirseniz yine saymazlar arkadaşlar. O yüzden dolayı tam doksan derecelik bir açıyla çekmeniz gerekiyor. Ee, fiziki mülakatta e, üçüncü olarak da arkadaşlar düz koşu, e, dört yüz metre düz koşu, dört yüz metre e, bomba koşusu. Şimdi önce bomba koşusunu anlatayım. Bomba koşusu yüz metrede yapılıyor arkadaşlar. yüz metrelik mesafede yirmi beşer metre aralarla e, iki tane ufak tahta parçaları koyularak yapılıyor. E, bunlar nasıl yapılıyor? Sizden öncekiler şimdi e, o tahtaları e, başlayacağınız yerdeki çöp kutusunun içerine, içerisine atmış oluyor. Siz onları belirtilen yerleri var onların. E, belirtilen yerlerde çizgiler çizili. O çizgilerin üstüne önce bir koyuyorsunuz. O çizgilerin üstüne koyduktan sonra geri geliyorsunuz. Size başla dediği zaman istediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Yani ister baştan başla, ister sondan başla. Ama bana göre sondan başlayın. Çünkü başa gelene kadar tıkanırsınız arkadaşlar. Ee, O yüzden dolayı e, başa gelene kadar tıkanırsınız. İkişer tane ikişer tane koyuyorsunuz. yirmi beş metre, yirmi beşer metreden yüz metreye kadar ikişer tane tahta oluyor. Ve her seferinde o tahtaları ikişer ikişer değil, bir tane bir tane alıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. İki tane aldığınız zaman bıraktırıyor size. Bir tane bir tane alıyorsunuz tahtaları. En sondan başlayın, öne doğru ya, e, gelin. Yine bunda da iki dakikadır süre. iki dakika içerisinde bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar bunu. Bu çok yorucu bir e, şey e, sınav arkadaşlar, mülakat. Yani şöyle söyleyeyim bize, önceden hazırlığınız yoksa ve spor altyapınız yoksa bu sınavı geçmeniz biraz zor arkadaşlar. Yani e, önceden bir hazırlık istiyor. Yani koşuyor olmanız lazım. Nefesiniz açık olması lazım. Sigara içen arkadaşlar varsa sigara içen arkadaşlar biraz zorlanacaklar bu konuda. E, o yüzden dolayı yani benim ben sigarayı kullanıyorum. E, koştuğum, ben birinci bitirdim. Ama e, spor altyapım vardı benim arkadaşlar. Hem futbol oynuyordum. E, aynı zamanda işte e, önceden hazırlık yapmıştım ben. Yani sınava başlamadan daha iki hafta öncesi, üç hafta öncesi e, koşmaya başladım arkadaşlar. Ben her iş çıkışında koşuyordum. O yüzden dolayı nefesim açıldığı için çok fazla e, beni zorlamadı. Yani şu şekilde zorla, zorladı. E, sınavı bitirdiğimde biraz nefes darlığı çektim sigaradan dolayı. O yüzden dolayı e, siz biraz daha önceden başlarsanız koşmaya, yani sınava gitmeden önce koşmaya başlarsanız, nefesiniz açılırsa sizin için o kadar iyi olur arkadaşlar. Şimdi e, fiziki mülakat bölümü bu şekilde arkadaşlar. E, diğer bir konuya geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bana e, yorumlar üzerinden sürekli geliyor. Abi biz e, iki bin yirmi bire bir e, mülakata gittik aynı senin gibi. Ama e, bazılarına mesaj gitmiş, bizim arkadaşa bana gelmedi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Sabredin. Yani size o kesinlikle gelecek o mesaj. Şöyle söyleyeyim. E, bana da gelmedi mesela. iki bin yirmi bire bir gittim ben de. Şey olarak e, asker değil. iki bin yirmi bire bir e, sözleşmeler alımına gittim. Mülakatına girdim. Bana da gelmedi daha mesela. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. E, devletimiz en doğru kararı bilir. Ona göre e, bizleri çağırırlar. Bizleri çağırdığı zaman da her daim hazırız yani. Her daim gitmeye e, hazır bir şekilde bekliyoruz. Diğer arkadaşlar gibi. Diğer arkadaşlar da e, sabretsinler. Biraz daha sabretsinler arkadaşlar. Yüksek ihtimal e, Haziran'ın sonuna doğru çağıracaklar diye e, ben tahmin ediyorum. Çünkü e, bizden öncekiyle, yani bizimle beraber gidip bizim arkadaşları çağırdılar. Sıra e, bizde. Biz de çağıracaklar. Bekliyoruz arkadaşlar. Sabredelim.
E, sabreden muradına erermiş her zaman. Mecburen sabretmek zorundayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Ee, eğer tekrar sınava girecek arkadaşlardan soru sormak isteyen varsa e, sorularını yine cevap, cevaplayabilirim aynı bu şekilde. Ee, İnşallah faydalı olabilmişimdir arkadaşlar size. Ee, yavaş yavaş kanalımız büyüyor arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim size, bana destek verdiğiniz sürece ben yine bu şekilde sizi aydınlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Videomu e, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz beni e, bu şekilde motive ediyorsunuz. Ben de size e, daha daha çok e, bilgilerle size faydalı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu yüzden siz de beni desteklerseniz, e, bana yardımcı olursanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum.